Buraya girmemek lazım diyorlar. Çünkü çok çok dar yerler burası. Neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün muazzam bir yerdeyiz. Ashab-ı Kehf. Yedi Uyurlar mağaraları da diyorlar buraya. Kimdir bunlar? Kur'an'da Ashab-ı Kehf'in kısası ve Kehf suresinde anlatılır. Onların isimleri ve ne zaman yaşadıkları hakkındaki rivayetler tefsirlerde geçmektedir. Gençler Allah'tan başka ilahlara tapan bir hükümdarın zamanında yaşıyorlar. Halkın çoğunluğu da hükümdarın adeti üzereydi. Bir rivayete göre bu gençlerden altısı sarayda görevli hükümdara yakın kimselerdi. İmparatorun putperest olduğu, putperestliği kabul etmeyen bazı insanları yakalatıp öldürttüğü ve bir ihbar üzerine saraydaki putperest olmayan gençlerin durumları öğrendiği anlatılır. Hükümdar onları çağırıp tehdit eder. Onlarsa inançlarından ayrılmak istemezler. Aksine onu inançlarına davet ederler. Hükümdar onlara eski günlerine dönmeleri için zaman tanır. Gençler inançlarını korumak için şehre yakın bir dağ yönüne giderler.
Taşların şekillere oyulması daha içeriden baktığım zaman daha aşağıya inemedim ama mükemmel bir şeye benziyor yani.
İşte bir takım gençler ayrı bir ruhu var.
Buranın bir ruhu, ayrı bir ruhu var.
Bir huzur veriyor değil mi insana?
Tabii huzuru tabii ki yani Allah dostları gelmiş burada yatmış 309 yıl. Allah bunları uyandırmadan yatırmış. Bu bir örnek yani. El tırnakları uzamış, uzamamış ve işte saçlar uzamamış.
Allah tarafından Allah korumuşlar bu gençleri.
Yani Allah illa korumuş.
Bu
309 yıl bu. Yani mezarda da böyle işte biz yatıp kalktığımız zaman bilemeyeceğiz.
<laughs> doğru.
Onlar da demişler kaç gün kaldık?
Evet.
Bir hafta mı, bir ay mı, bir yıl mı? En son demişler Allah bilir.
Allah bilir. Evet abi.
Yani ne kadar kaldığımızı Allah bilir demiş.
Yolda giderken Kefeştetayuş ismindeki bir çobanla çobanın Kıtmir isimli köpeği de onlara katılır. Dağda çobanın gösterdiği bu mağaraya girerler, dua ederek merhamet dilerler. Hükümdar gençleri sorar. Kaçtıkları ve mağaraya sığındıklarını haber alıp adamlarıyla mağaraya gider, mağaranın ağzını kapatırır. İnanca göre gençler ölmez, yüzyıllar boyunca uyumaya devam ederler. Kehf suresinde bu süre 309 Hicri yıl olarak geçer. Bu sürenin sonun ilahi bir sevkle uyandırırlar. Ne kadar zaman geçtiğini bilmezler. Ancak çok az uyuduklarını zannederler.
Bunun üzerine hepsi tekrar uykuya dalarlar. Halk onların uyudukları mağaranın girişine bir mescit yapmaya karar verirler. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Neler satıyorsunuz böyle?
Neler yok ki maşallah, subhanallah.
<laughs> Maşallah.
Ceviz var, cevizli sucuk var.
Evet.
Erik kurusu var, Hicaz hurması var. Cevizli sucuk, incir, üzüm.
İncir.
Bak.
Bunları kendiniz mi yapıyorsunuz teyze?
Yok, alıyoruz çocuğum.
Alıyorsunuz ama şey değil mi? Doğal değil mi yani bunlar?
Doğal doğal tabii ki doğal.
Çok şey değil. Ceviz ne kadar teyze?
Ceviz 30 lira anne.
30 lira. Biz olmasa şöyle biz gezeceğiz. Olmasa dönüşte şey yaparız.
Tamam. Bak kendi yapmam.
30'u.
Şöyle bir zeytinim.
Gel bak teyze ne yapmış gel. Kendiniz mi yaptınız?
Bunu kendim yaparım ben hep kuzum.
Öyle mi?
Tabii kendi tadına bak da.
Tadına <laughs> bakalım. Helal et.
Helal olsun kuzum.
Bismillah.
Sen de iyi gel lan. Gel hem çek hem ye. Kimin nenesinin torunu?
<laughs> Arkadaşlar mükemmel bir zeytin.
Nenesinin torunu.
Niye? Bak. Ashab-ı Kehf'in çevresinde doğal ürün, köy ürünlerini satan insanlar da vardır. Arkadaşlar az önce biz teyzemizin yanına gitmiştik. Bazı işte ceviz sormuştuk, zeytin sormuştuk. Dedik ya az sonra alacağız falan. Şimdi teyzemizden biraz ceviz, biraz da zeytin bir şeyler almaya gideceğiz. Gel Emre'cim. Gel gel gel.
Gel teyzemizden biraz zeytin alalım, biraz ceviz alalım, gel. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba oğlum, hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk. Biz az önce sizle konuştuk biraz.
He.
Dedi ki teyzemize giderken biraz ceviz alalım. İşte ondan sonra zeytin alalım.
Tamam. Tamam kuzum.
Sen bize şimdi bir yarım kilo ceviz alalım teyze.
He. Tamam kuzum. Sağ ol.
Sonra zeytin alırız.
Tamam çocuğum. Zeytinini verelim, cevizini verelim.
Evet. Teyze kaç senedir bu işi yapıyorsun burada?
Ben 15 seneyi geçti herhalde.
15 sene değil mi?
He.
Kimler geldi, kimler gitti?
Dünyanın her tarafından Çin'e bile yaprak gönderdim ben.
Öyle mi?
Çinliler geldiydi.
Biraz pandemiden dolayı galiba biraz azalma var değil mi teyzeciğim?
He. Yoksa bizim burayı gene çok şükür ziyaretimizi unutmuyorlar. Ona şükür ediyorum. İnan şükür ediyorum.
Ona şükür. Ona şükür diyorsun, evet.
Tabii. Şükür etmezsen olur mu? Şükür. Her şeyde şükür.
Şükür her zaman. Aynen. Siz galiba buralarda bir yerde oturuyorsunuz herhalde. Yakınsınız galiba.
Yok, Tarsus'ta oturuyorum ben.
Ha, Tarsus'tan buraya geliyorsunuz.
He, gidiş geliş yapıyoruz kuzum.
Evet.
Ulan 1 kilo ceviz doldurmuş önünde.
Evet teyzeciğim. Olsun. Koyarsın oraya sonra. Bunu alalım. Yarım kilo aynen buraya.
Dur, onun üstüne de şey, zeytini de yanına koyalım.
Aynen. Aynen teyzeciğim. Bunu buraya bıraktık. Zeytinler de güzel de az önce baktık biz tadına. Kendin mi yapıyorsun zeytinleri?
Kendim yapıyorum çocuğum. Ben zeytinciyim esas. Tarsus'ta.
Öyle mi?
Ben buraya yaprak için gelirim.
O da bir yarım kilo da olsun.
3.
Yeterli.
Yarım kilo mu?
He, yarım kilo da zeytin olsun.
Tamam kuzum. Onu da yapalım.
Peki zeytinin iyisi nasıl olur teyze?
Zeytinin iyisi yapılışa bakar oğlum.
Sen kendin ağaçtan topluyorsunuz, yapıyorsunuz.
Yani yok, ben topluyorlar konu komşu.
Hı hı. Sana getiriyorlar.
Ben de alıyorum, kırıyorum. Tokacına tokmağım var.
Ha, kırıyorsun, şey yapıyorsun.
Evet.
Tamam, onu aldık.
10 aldım, 15 bu.
Başka ne alalım?
10 da bu. 12,5 bu.
Nasıl? Ceviz şey nasıl? İncir nasıl?
İncir mi?
İncir güzel mi?
Güzel. Tadına bak.
Yok, ben sana <laughs> güveniyorum. Güzelse güzeldir. Güzel değil mi?
Vallahi ben şimdi damak tadına bir şey diyemem.
O ne kadar? Bakalım diyorsun.
Bakacağım.
Bakalım diyor. Biz de tadına bakalım. Değil mi?
Bak, he, al.
Şöyle şuradan alalım.
Al bir tane ye.
Arkadaşlar tadına bakıyoruz. Yani biz tabii ki teyzemize güveniyoruz ama teyzem illa ki tadına baktı. Biz de tadına bakalım.
Damak tadına şey yapacağım. Bak, cevizli sucuğumuz da var oğlum. Hurmamız var. Bunlardan da tadabilirsiniz.
Güzel. Güzel. Gerçekten güzel. Teyzeciğim bundan da bir yarım kilo alalım.
Tamam oğlum.
Yani pandemi olmasına rağmen yine de insanlar geliyorlar ya böyle bir huzurlu bir yere. He?
Tabii burası ziyaret çocuğum. Kur'an'da geçiyor buranın.
Kur'an'da geçiyor değil mi?
Tabii. Buraya hacca gitmeden eskiden otobüsle giderlerdi, bir uğrarlardı.
Buraya.
Tabii uğramadan gitmezlerdi. Şimdi ama direkt gidiyorlar.
Direkt haca gidiyorlar.
He, bizim gençliğimizde öyleydi.
Siz gittiniz mi haca teyzeciğim?
Yok, gidemedim çocuğum.
İnşallah nasip olur.
Yok.
Gerçi bundan sonra biraz zor ama yine de tabii umutlu olmak lazım.
İnşallah.
İnşallah nasip olur.
Aman ruhumuz gider.
<laughs> Evet, sağlık olsun, ne yapalım.
Kafanı yorma. Tabii. Onu Rabbim senin ruhun gider, o da olur. Şimdi bu da yarım kilo.
O da yanıltıyor. Tamam teyzeciğim, ceviz aldık, zeytin aldık, incir aldık. Bu seferlik bu kadar yeter teyzeciğim. Ne kadar borcumuz?
Borcum 30, 42,5 yapıyor, 40 lira ver.
Evet. Bak.
Şimdi bak, bu 15.
Evet, bak. Evet teyzeciğim, ne güzel.
15. Bak.
Hı hı.
Ben bunu 35'e veriyorum, sana 30 lira. 15.
İndirim de yapıyor ha, görüyor musunuz? Evet.
10 da bu.
Hı hı.
12,5 da 10. 15. 15 de bu. Tamam kuzucuğum.
Hepsi
Hepsi 15, 15, 30, 40 lira vereceğim. Tamam.
40 lira. Bedava. Bedava.
Bedava, bedava.
Bedava.
Bozdur bozdur ye.
Evet teyzeciğim.